Türkiye'nin yerli ve milli hava savunma füze sistemi Hisar-O, ilk uzun menzilli atışında kırk kilometre uzaklıktaki hedefi imha etti. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Hisar-O'nun dün gerçekleştirilen atışlı test faaliyetine ilişkin açıklama yaptı.
Hedef uçak havalandı, adım otuz yedi uygun. Olumlu.
Görgün, Hisar-O sisteminin mevcut yeteneklerinin üzerine yeni nesil teknolojik kazanımlarıyla birlikte etkin olduğu menzilin arttırılmasına yönelik faaliyetlere devam edeceğiz dedi.
üç, iki, bir, atış serbest.
Öte yandan çelik kubbenin omurgasını oluşturacak yeni nesil konfigürasyonlarındaki sistemlerin ilk parti teslimatlarının iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar envantere girmesinin hedeflendiği belirtildi.